Ya ben bunu hobi olarak yapıyorum zaten. Normal hayvancılıkla uğraşıyorum. Hem spor olsun hem de devlete katkımız olsun. Çünkü sonuçta ben bunu geri dönüşüm olarak, şimdi ben o çıkan bozuk paralar sonuçta her şekilde denizde eriyor.
Evet.
E devlet şu anda bir elli kuruş altmış altı kuruş olmuş bir tanesinin maliyeti. E ben bunu temizleyip zaten bir şekilde kentsel dönüşüm olarak gibi düşünün. Yani eski binalar nasıl yıkıp da yenisi dikiliyor. Ben onu temizleyip tekrar kattırıyorum ve sokak hayvanlarını besliyoruz. O şekilde. Çok az. Yani öyle diğer dedikleri gibi işte altındı maltındı bilmem neydi. Çok yani büyük bir şans gerektirir.
Anladım. Pandemi döneminde
Başka da bir şey yok. Bu sene pandemi döneminde e, yani yoğunluk oldu ama yerli yoğunluk vardı. Son zamanlara karşı işte biraz şey oldu.
şeyleri...
Turist. Ya ben o kadar şey yapmıyorum. Yani ben hobi amaçlı olarak yaptığım için yani o kadar beni etkilemiyor.
Bugün nedir abi? Bugünkü ciro nedir?
Bugün ne? E, bozuk para çıktı. Kaşık çıktı. Mesela bunlar zararlı. Kurşun çıktı.
Evet, onları da topluyorsunuz yani.
Tabii. Yani bir şekilde gelsin.
İsim soy isim nedir abi?
Benim
Elinle gösterirsen abi bana.
Çok teşekkür ederim.